Pijama Yoga'dan herkese merhaba, ben İlkyaz. Bugünkü çalışmayı istersen yatağında da yapabilirsin. Yastığın yanında olsun. Onu bedeninin sağ tarafına bırak ve yavaşça sırt üstü uzan. Uzandıktan sonra dizlerini çek göğsüne, sarıl dizlerine. Burnundan derin bir nefes alırken kapat gözlerini. Burnundan yavaşça nefesini verirken yüz kaslarını rahatlat, omuzlarını rahatlat. Aldığın bir sonraki nefesle beraber dizlerin arasını aç, ellerini dizlerin arasından geçir. Tutabiliyorsan ayaklarının dışından veya ayak bileklerinden yakala. Ayak parmaklarını kendine çekerken dizlerini sağ ve sola aç. Mutlu bebek pozuna gel. Omuzların rahat, sağ sola sallanmaya başla. Eğer okyanus nefesi pratiğinde varsa bu çalışmayı okyanus nefesiyle sürdürebilirsin. Veya sadece kendi nefes sesini duyabileceğin bir yükseklikte rüzgar sesi çıkarır gibi nefes alıp verebilirsin. Nefes sesini dinle, bütün bedenini serbest bırak. Ve yavaşça ayaklarını birbirine yaklaştır. Bir kez daha dizlerinin arasını kapa. Aldığın nefesle dizlerini çek göğsüne. Verdiğin nefesle dizlerini sağındaki yastığın üzerine bırak. Bakışın sola gelsin. Sol kolunu aç, avucun gökyüzüne dönsün. Omuzlarını rahatlat. Nefes sesini dinle. Aldığın bir sonraki nefesle dizlerini göğsüne yaklaştır. Şimdi yastığını bedeninin sol tarafına yerleştir. Verdiğin nefesle beraber dizlerini yastığının üzerine bırak. Başın sağa dönsün, kolunu aç, avucunu aç. Dizlerini, omuzlarını serbest bırak. Yine nefes sesini dinleyerek burada kal. Başının tepesinden ayak parmak ucuna kadar rahatlamaya ihtiyacı olan nereler varsa bedeninde nefes verişlerini o bölgelere yönlendir ve kendini bulunduğun yere serbest bırak. Aldığın bir sonraki nefeste dizlerini tekrar göğsüne çek. Verdiğin nefesle ayak tabanlarını serbest bırak. Şimdi yastığını omurganın altına gelecek şekilde kuyruk sokumundan başlayarak sırtının arkasına yerleştir. Ardından yavaşça sırtını başını serbest bırak. Ayak tabanların birleşsin, dizlerin sağ ve sola açılırken iyice bulunduğun yere rahatça yerleş. Aldığın bir sonraki nefesle kollarını başının gerisinden ileriye uzat. İyice gerin.
Verdiğin nefesle beraber kollarını rahatlat, kalçanın iki yanına doğru getir, avuçlar gökyüzüne dönsün. Burnundan derin bir nefes al. Yavaşça ver nefesini. Bırak göz kapakların ağırlaşsın. Kendi nefes sesini dinleyerek uykuya dalıncaya kadar burada kal. Namaste.